Herkese selamlar arkadaşlar. Bahar dizisinde muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Sizler de Bahar dizisi hiç bitmesin isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterebiliriz. Detaylar geldikçe de dizimizle ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Dediğim gibi Bahar dizisi bu hafta yayınlanmayabilir. Çünkü salı günü olmasına rağmen herhangi bir şekilde fragman gelmedi. Büyük bir ihtimalle de bölüm yetiştirilememiş olabilir ve stok, stok bölümde olmadığı için ellerinde yayınlayamadılar büyük bir ihtimalle. Bu hafta yayınlanmazsa arkadaşlar bu haftaki bölümü stok bölümü olarak çekebilirler. Detay geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Belki arkadaşlar e, akşama doğru bir fragman, ardından da bir bölüm yayınlayabilirler. Belki de fragmansız bir bölüm gelebilir. Tabii ki de bir sürpriz yapılabilir. Detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki bahar videomuzda görüşürüz. Sizler bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak, videomu beğenerek bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.